Değerli öğrencilerim merhaba, hepinizi sevgiyle selamlıyorum. Birinci dönem ikinci yazılı sorularıyla karşınızdayız. Birinci dönem ikinci yazılı soruları genellikle test şeklinde olduğu için bu yazılımızı sizler için test şeklinde hazırladık arkadaşlar. Arkadaşlar videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olduğunuz için ve beğeni tuşunu likeladığınız için teşekkür ederim. Henüz abone olmadıysanız abone olursanız çok sevineceğim. Değerli öğrencilerim, yazılı sorularımıza geçmeden önce bir hatırlatmada bulunmak istiyorum. Yazılı sorularımızla ilgili videolarımıza kanalımızın oynatma listelerinden veya açıklamalar bölümündeki e, linklerden tıklayarak ulaşabilirsiniz. Aynı zamanda kanalımızdaki videolar bölümünden de ulaşabilirsiniz. Evet sevgili arkadaşlar, e, videomuzdaki soruları görüyorsunuz, önünüzden geçiyor. Öncelikle siz bu soruları kendiniz cevaplayın, videomuzu durdurarak cevaplayın. Birazdan cevaplara geçtiğimiz zaman e, cevaplarımızla beraber bunları ne yapın? Karşılaştırın ve sonucunu görün arkadaşlar. Sevgili arkadaşlar, bu videolarımızdaki sorular illa çıkacak diye bir garanti yok. Bunu belirteyim. Bazen arkadaşlar herhalde sadece bu sorulara hazırlanarak derse giriyorlar, yazılıya giriyorlar ve bazı sorular çıkmayınca, bazı farklı sorular çıkınca hayal kırıklığına uğrayabiliyorlar. Arkadaşlar, bu sorularla beraber öğretmeninizin üstünde durduğu konulara, kitabınızdaki ölçme değerlendirme sorularına da çalışıyorsunuz. çalışıyorsunuz. Yani bu sorulara çalışıyorsunuz, öğretmeninizin dediği şeylere çalışıyorsunuz, dikkat çektiği şeylere çalışıyorsunuz ve kitabımızdaki ölçme değerlendirme sorularına çalışıyorsunuz. Ve bu üçünü bir araya getirerek yazılıya giriyorsunuz ve inşallah yüksek notlar alıyorsunuz. Arkadaşlar size ayrı bir tavsiyede sunmak istiyorum. Günü gününe ders çalışın. Yani yazılıya yakın bir süreçte evet bu videoları izleyerek belki başarı sağlayabilirsiniz ama uzun süreçte bunları ne yapacaksınız? Unutacaksınız. Bizim bu videolardaki amaçlarımızdan birisi de arkadaşlar sizlerin konuyu pekiştirmeniz ve konuyu öğrenmenizdir.
Şimdi cevaplara geçiyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar birinci sorumuzda bir öncül verilmişti hatırlarsanız ve denmişti ki buna göre yandaki görsel aşağıdaki hangi şehir türünü temsil eder? Evet arkadaşlar, bakın arkada bir salyangoz var ve salyangozun üstünde ne var? Bir şehir var. Şehir e, sembolü var e, ve bu e, aşağıdaki şıklarda belirtilen şehirlerden birisidir. E, sorumuzun cevabı sakin şehirdir arkadaşlar. Bu sembolü gördüğümüz zaman bu sembolün sakin şehirleri e, tarif ettiğini, göstergesi olduğunu anlayacağız. Çünkü biliyorsunuz salyangoz sakin bir hayvandır. Ağır hareket eder. Dolayısıyla e, bu sembol sanayileşmiş şehirlerin zıttıdır.
İkinci soruda bir boşluk doldurma var arkadaşlar. Ee, noktalı yere aşağıdakilerden hangisi getirilmelidir? Arkadaşlar, ekosistemlerin sınırları değişkendir. En büyük ekosistem olan dünyaya ekosfer adı verilir. Dolayısıyla Ceyhan seçeneğini getirmemiz doğru olur arkadaşlar. İkinci sorumuzun cevabı Ceyhan seçeneği. Arkadaşlar soru üçte Birleşmiş Milletler'in bir teşkilatı sorulmuş. Birleşmiş Milletler Ekonomik ve Sosyal İşler Departmanı'nın kısa adı sorulmuş. Arkadaşlar Denizli seçeneğinde verilen isimlendirme, yani U N, United Nations DESA, UNDESA bu Birleşmiş Milletler Ekonomik ve Sosyal İşler Departmanı'nın kısaltılmış adıdır. Ve soru dörde geliyoruz arkadaşlar. Türkiye'de nüfus politikalarının uygulandığı dönemlerin adları aşağıdakilerden hangisinde yanlış verilmiştir? Arkadaşlar Edirne seçeneği bin dokuz yüz yirmi üç bin dokuz yüz kırk dönemi diye bir dönem yok. Ama A, B, C ve D seçeneğindeki dönemler doğru seçeneklerdir. Dolayısıyla Edirne'yi işaretliyoruz. Evet, soru beşe geliyoruz. Aşağıdakilerden hangisi günümüzde insanların yapmış olduğu faaliyetler sonucu su döngüsündeki bozulmaların bir sebebi değildir? Evet, su döngüsündeki bozulmaların bir sebebi değildir arkadaşlar. Dikkat edelim. İnsanların yapmış olduğu faaliyetler sonucu. E, Denizli seçeneği arkadaşlar, geri dönüşüm faaliyetleri. Arkadaşlar aksine geri dönüşüm faaliyetleri insanların yapmış olduğu olumlu faaliyetlerdir. Böylelikle doğanın kirlenmesini önleyen bir faaliyettir. Ama diğer şıklar e, insanların yaptığı e, yaptıkları sonucu su döngüsünün bozulmasına sebebiyet veren şeylerdir. Evet, yani A, B, C ve E seçenekleri ama D seçeneği değildir. Soru altıda da besin zincirindeki canlıların üreticiden tüketiciye doğru dikey yönlü dizilmesi sistemine verilen ad aşağıdakilerden hangisinde doğru verilmiştir diye sorulmuş arkadaşlar. Bursa seçeneği besin piramidi olarak adlandırılır. Dolayısıyla Bursa besin piramidi, piramidi şıkkı doğru cevaptır. Ve soru yediye geliyoruz arkadaşlar. E, biyosferdeki biyoçeşitliliğin oluşmasında ve dağılışında belirleyici faktördür. Sıcaklık ve yağış karalarda yaşayan canlıların dağılışını etkileyen en önemli elemanlardır. Canlıların yeryüzündeki dağılışını doğrudan etkileyen bir faktördür. Bu öncüllere göre arkadaşlar yukarıdaki maddelerde özellikleri verilen fiziki faktör aşağıdakilerden hangisidir arkadaşlar? Bursa seçeneği iklimdir arkadaşlar. Verilen öncüller iklimi tanıtan, iklimi ortaya koyan, iklimin özelliklerini ortaya koyan e, öncüllerdir arkadaşlar. Doğru cevap Bursa. Ve soru sekiz, Akdeniz ve Kızıldeniz'in arasındaki canlı geçişini on yedi Kasım bin sekiz yüz altmış dokuz sonrası başlatan gelişme aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar Süveyş kanalının açılması. Edirne seçeneğindeki Süveyş kanalının açılması Akdeniz ve Kızıldeniz arasındaki canlıların geçişini ne yapmıştır? Sağlamıştır. Ne zaman? bin sekiz yüz altmış dokuz. on yedi Kasım bin sekiz yüz altmış dokuz. Soru dokuza geliyoruz arkadaşlar. Bir öncül verilmiş. Bu öncülümüzde nüfus artış hızı ülkeden ülkeye, hatta bir ülkenin içindeki bölgeler arasında değişiklikler gösterebilir. Ayrıca nüfus artış hızı zaman içerisinde herhangi bir bölgede de değişime uğrayabilir arkadaşlar. Buna göre aşağıdakilerden hangisi nüfus artış hızını yükseltmeyi amaçlayan nüfus politikaları uygulamamaktadır arkadaşlar? Denizli seçeneği Endonezya arkadaşlar bunların içinde yer alan, yani nüfus artış hızını yükseltmeyi amaçlayan ülkeler içinde yer almaz arkadaşlar. Ama Fransa, Almanya, Portekiz ve İsviçre bu ülkeler içinde yer alıyor. Doğru cevabımız Denizli seçeneği. Ve soru on arkadaşlar. İngiliz demograf Thomas Robert Malthus nüfusa müdahale edilmemesi durumunda nüfusun her yirmi beş yılda bir kat artacağını ileri sürmüştür. Buna göre birçok Avrupa ülkesinde nüfusun ikiye katlanma süresinin yirmi beş yıldan daha fazla olmasının en önemli nedenlerinden nedeni nedir diyor. Aşağıdakilerden hangisidir? Sorumuz arkadaşlar Edirne seçeneği. Nüfus artış hızının düşük olması. Nüfus artış hızı düşük olduğu için bu süreçte Avrupa nüfus hızını artıramamaktadır arkadaşlar. Soru on bir. Aşağıdakilerden hangisi Türkiye'de bin dokuz yüz yirmi üç bin dokuz yüz altmış beş yılları arasındaki nüfus artış hızını yükseltmeye yönelik politikaların nedenleri arasında gösterilemez arkadaşlar? Edirne seçeneği gösterilemez arkadaşlar. Kadınların iş hayatında daha fazla yer alması bu nedenler arasında gösterilemez arkadaşlar. Dolayısıyla doğru cevabımız Edirne seçeneğidir. Soru on ikiye geliyoruz arkadaşlar. Bir veya birden fazla dini inancın merkezi ya da kutsal değerlere ve mekanlara sahip olan şehirlerdir. Evet, buna göre aşağıdaki ülkelerin hangisinde bu şehirler yer almaz? Evet, kutsal değerlerin olduğu, e, dini özelliklere sahip şehirler aşağıdakilerden hangisinde yer almaz? Hangi ülkeler arasında yer almaz? Arkadaşlar çok süper bir soru bu. Sizler için hazırladım. Ottawa, yani Kanada, Ottawa'da böyle bir şey yok. E, Tibet ve Çin'de var biliyorsunuz. İtalya, e, Vatikan biliyorsunuz. E, Roma, e, Suudi Arabistan, Mekke, Müslümanların e, ve İsrail, Yahudi. E, dolayısıyla arkadaşlar e, Denizli seçeneğinde bunu göremeyiz. E, böyle bir merkez göremeyiz. Soru on üç. Aşağıdakilerden hangisi Hinterland'ı, e, art karası, geniş, önemli koy ve körfezlere sahip olan ticaretin genellikle liman aracılığıyla yapılması sonucu gelişen bir liman şehridir? Arkadaşlar Rotterdam. Edirne seçeneği Rotterdam. Evet, e, Hollanda'nın Rotterdam e, şehri arkadaşlar böyle bir şehirdir.
Yazılımızın sonuna gelmiş bulunuyoruz. Ee, diğer yazılılarımıza da çalışmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinize başarılar diliyorum. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Kanalımıza abone olduğunuz için ve likeladığınız için teşekkür ediyorum. Hoşça kalın, sevgiyle kalın arkadaşlar.
Kültür, sanat, edebiyata dair her şey var. Yazılı soruları dışındaki videolarımızı da muhakkak takip edin. Görüş ve düşüncelerinizi lütfen yorumlar kısmına yazın.